Neler yazmış senin videona?
Aa, hadi anne oku. Çok merak ettim kimler neler yazmış.
Ee, çok güzel olmuş, tebrikler demiş Gözde öğretmenin.
Aa, Gözde öğretmen, teşekkür ederim.
Okul öncesi paylaşımda demiş ki o da sizin gibi heyecanlanmış, ne de güzel sohbet ediyor demiş.
Evet, çok heyecanlandım. Evet evet, çok güzel de sohbet ederim ki ben.
Naz'ın etkinlik deposu da demiş ki ne güzel sohbet etmişsiniz, çok beğendim demiş.
Aa, anne, duydun mu? Çok beğenmiş.
Evet anneciğim, duydum. Ne güzel değil mi?
Evet, çok güzel.
Lezzetler yirmi yirmi demiş ki sana çok güzel prenses, bayıldım.
Aa, bayıldın mı? Aa, anne, duydun mu? Bayılmış.
<laughs> Hayır anneciğim, ben sana sonra anlatırım bunu. Hediye mutfağı saç rengini çok sevdim demiş.
Aa, evet, saçlarım çok güzel benim. Ben de çok seviyorum saçlarımı. Çok güzel saçlarım. Teşekkür ederim.
Gizemli anne çok keyifli olmuş demiş.
Oo, teşekkürler.
Zeliha öğretmen çok tatlısınız, bayıldım demiş.
Aa, neden bayıldı acaba o da? <laughs> Anne bana bunu anlat, tamam mı, bayılmak ne?
Tamam anneciğim, anlatacağım sana söz. Okul öncesi etkinlik sıfır yedi çocukların en sevdiği kuklalarıyla sohbet demiş.
Aa, evet, kuklaları ben de severim. Ama benim adım Çitlenbik Çitlenbik. Ben kukla değilim ki.
Evet anneciğim, sana demedi zaten. Yasemin Çitlenbik de ne tatlısın demiş.
Aa, Yasemin abla, siz de çok tatlısınız. Teşekkürler.
Sema çocukluğumuzda bir kanalda çıkıyordu ama tam hatırlayamadım demiş.
Aa, anne.
Efendim anneciğim.
Aa, ama o abla benden büyük. Çocukken beni nasıl gördü ki? <laughs> Anlamadım.
Onu da anlat anlatacağım anneciğim sana. Etkinlik Eslem'de çocukların hayal gücünü hep geliştirmiştir kuklalar demiş.
Aa, kuklalar çocuklara güç mü verir ki anne?
Anneciğim onu da anlatayım ben sana. Ee, güç değil, hayal gücünü anlatacağım sana peki. Anlaşılan çok şey anlatacağım sana.
Evet, çok merak ettim anne.
Tamam anneciğim. Cereniko kaydedip sürekli izlerim artık demiş.
Aa, evet, hep izle, hep izle, olur mu Ceren abla? Hep izle bizi.
Meyras Togram, Allah'ım ne tatlısınız, terapi gibi demiş.
Aa, teşekkür ederim. Siz de çok tatlısınız. Ay, çok sevdim.
Özlem öpücük atmış Özlem abla sana.
Aa, Özlem abla, ben de seni çok öpüyorum.
Sibu Misedis'in de çok güzel olmuş, bayıldım demiş.
Aa! Anne, herkes neden bayıldı ki acaba? Neyse, ben de bayılayım bari. Aa! Aa!
Hayır anneciğim, anlatacağım ben sana. Bayılmak öyle bir bayılmaktan bahsetmiyorlar.
He, tamam neyse, annem anlatacakmış bana. Herkese çok teşekkür ederim. Çok seviyorum sizi. Bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz.